Bir de şuradan da alabilirsiniz. Video kanalı oluştur. Sonra buna sonra blox world'da böyle panoya kopyalıyorsunuz. Sonra YouTube kanalınıza gidiyorsunuz. Ben yapayım hemen. Ben yapmıştım zaten. Buradan da kazanabiliyorsunuz. Bak arkadaşlar, şurada buradaki yere açıklama yerine, hatta buradan şuradaki kalem tuşuna basıp orada açıklamaya kopyaladığınız şeyi yapıştırıyorsunuz. Sonra buraya gelip kanalınızın URL'sini alıyorsunuz. Nereden biliyor musunuz? Arkadaşlar şuradan gelip şuraya basıyorsun hatta arkadaşlar burada blox world'de bak burada devam var. Basıyorsunuz. Buradan bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Kopyalanıyor. Bunu birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Durun ben keseyim. Arkadaşlar buraya yapıştıracaksınız ama bende böyle gözüküyor. Çünkü ben yapmıştım. Arkadaşlar durun, internet çekmiyor. Birazcık yaklaşayım internet modemine. Dap burada görünüyor. Devam et. Burada hangi videoyu yapacaksınız? URL'sini alacaksınız. Onu da gösteririm. Bayağı görüntülenme veya like gelirse. Buraya yani devamını şu şekilde yapıyoruz. Vazgeçtim. Like falan istemiyorum. Buradan bunu kopyaladığınızda böyle şöyle yaptığınız şeylerin burada düzenli yeri var. Açıklamaya kopyaladığınız şeyleri koyuyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. URL'sini almayı göstereyim. Hemen. Buradan Studio gelişmiş ayarları düzenle. Ona basıyoruz. Sonra buradan oradaki şeye basıyoruz. Şurada. Burada az önce bir tuş çıktı, ona bastım. Sonra benim videoma bastım. Buradan üstte şurada paylaş var. Ona bastım. Sonra şimdi burada